Arkadaşlar, bugünkü videomuzda tek başımıza bir harita oynayacağız. Burada oldum. Arkadaşlar bilir bu chest'te neler varmış. Burada neler yazıyor? Hiçbirini okuyamıyorum. Evet. Hiçbirini okumadım. Ne yapacağız? Şu eve gideceğiz galiba. Hoppa. Hemen eve gidelim. Aa, ne? Bunu mu kıracağız? Ha. Şunu kırınca zaten kapıda kırıldığı için. Aa, burada bunlar varmış. Tamam, alalım. Bu arada ben difficult açmayı yine unuttum. Şöyle açalım şurayı. Şunları giyinelim. Şöyle. Niye bu açılmadı? Bu niye açılmıyor ya? Evin altından mı? Şuradan girmedi. Niye buraları koymuş böyle? Ne amaç yani? Amacı söyleyin. Lan. Bence buradan gideceğiz. Orayı çünkü açamayız. Şöyle gidelim. Burada bir yer çıktı. Aa, şey. Aa, bu taşmış. Aa, zombiler geldi diyecektim. Öldüm. Bekleyin, ben şu diffusion'ı bir kapatayım ya. Öldüm. Nasıl yaktı ya beni ya? Büyülü kılıcım var. Ha, şöyle yansın şurada. Böyle aydınlık olsun. Şurası, şuradan girelim. Evet arkadaşlar. Yine fail olduk. Yine mi fail diyeceğim. Hep fail zaten.
Hile gibi oldu ama olsun. Evet arkadaşlar, buradan gidiyormuşuz. İşte var. Vagon da. Burada vagon yok ki, vagon şey diyor. Aa şu. Olsun, biz alalım hepsini. Şöyle. Niye basılı tutmadım ki? Aa. Şurada ray varmış ya. Az mı oldu bak. Ne tarafa gideceğiz? Sağ mı? Allah, çok karanlık oldu arkadaşlar. Allah. Lan, lan, ha, aldım. Tamam, buraya gideceğiz. Bunu da mı kıracağız? Tamam. Dur, üstte neler var? Ha, lever vermişti bize. Ama başka isim koymuş. Şurada. Aynen. Bakalım burada neler var. Zombiye bir şey yazıyor ama. Buraya ne yapacağız? Bir şey yok burada. Ha, bunu kıralım o zaman. Hiç uğraşmayacağım. Allah yere koydum. Şuraya açalım. Ne yapmış? Ne var ki burada? Bu ne? Yani ama ki burada. Amacını söyleyin bize. Bana amacını söyleyin onu. Allah. Ha, tamam. Arkadaşlar böyle eğilerek durabilirsiniz de. Devam edeceğiz. Aa, bu kanı takip ediyoruz. Tamam. Bundan delerek geçeceğim diyeceğim. Yok, delemeyiz. Biz bunu nasıl açacağız peki? Kuracağız. Arkadaşlar videolar kısa geliyor. Atamıyorum.
Hadi kırıl ya. Bir saatte kırılıyor. Açtım. Burada neler var? Bu ne? Ha, düğme. Ama başka bir şey yazmış. Niye? Niye başka bir şey yazıyor? Bir düğme için mi bu kadar geldiniz? Of. Geri dön. Dön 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 dön. Kaç, yemin ediyorum kaç ya buradan. Oo, taş kılıç. Oo, zincir. Buralara girmemiz gerekiyor mu? Aa, lever buldum oley. Lan. Hı. Öbür oda var mı? Varmış. Burada ne var? Hı. Obsidyen. Kapı buldum. Kapıdan geçemiyorum. Şu demir kapıları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şunu birisi bana öğretsin. Kızacağım ha şimdi. Dur, TNT var. Aa, sıkıştım. Buraya girmeyecektik. Biz çıkalım en iyisi buradan. Buraya hiç girmeyi düşünmeyelim. En iyisi. Ya, git işte ya. Şu yosunları da sevmiyorum arkadaşlar. Çözümünü bulun ya şunu. Hayvan gibi işi yapınız ya. Tabi Minecraft oyun. Girdim be son anda. Lan giremedim. Ha. Ha, girdim be. Şimdi öbür kapıya mı geçeceğiz? Tamam, basalım. Şuraya da kılıcımı alacağım. Ok. Ok yok ama. Biz nasıl gireceğiz? Aa, şu şey. Chest boş. Lan. Buradan mı çıkacağız? Ne yapacağız? Lever acaba buraya mı koyacağız?
Ya. Ha. Nasıl yapıyorsunuz ya? Oraya şey yapmışsınız ya. Aha. Lever yine. Niye bunların adını değiştirmiş, yatalım ama öyle. Arkadaşlar en iyi bitirelim. Evet arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.